Arkadaşlar ben BOYKA. Bugün, siz... Bugün sizlerle birlikte Smoothie Challenge yapacağım. Maskeyi ters takmış. Smoothie Challenge yapacağım. Birbirinden alakasız üç tane içecek alacağım. Bu içeceklerin hepsini karıştırıp içeceğim. Ben markete gideyim, alayım geleyim. Sonra görüşürüz. Hadi bay. Bir tane frambuazlı gazoz aldım arkadaşlar. Frambuaz, frambuaz. Bir tane kola aldım. Bir tane de soğuk kayfa aldım. Şimdi bunları karıştıracağız. Bu arada maskeyi değiştirdim. Oğlum bu ne ya? Bak saçlarım o kadar uzundu ki ormana döndüm ya. Hava çok sıcak. <laughs> Şimdi hepsini karıştırmaya geçelim. Evet, ilk içeceğimizi açalım. Bismillah. Sakin, tamam, sakin ol kanka. Tamam, tamam, sakin kanka. Böyle biraz biraz doldurayım da. Tadı kötü falan. Şurup gibi lan bunun kokusu. Bu videodan sonra zehirlenebilirim. Burada zehirlenirim. Ya ben niye bu videoyu yapıyorum ya? Allah'ım ya. Kusmak istemiyorum. Testo ya. Bir dakika bekle. Boştalık ya. Oha oğlum şu görünüşün iğrençliğine bakın ya. Şu bakabilir miyim? Nasıl göstereceğim? Bir de bu ne ya? Yapmak istemiyorum ya. <coughs> Oğlum çıksana lan kardeş.
Olmadı. Güzel olacağını düşünmüştüm. Şuna bir tek tadına bakabilir miyim? Bu tek başına bile kötü. Bu frambuazlı şeyi önermiyorum. Bir tam yudum alayım bitsin aga. Olmaz. Videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yapmayın. Kola, kahve ve bu aptal gazozu denemeyin ama bu ikisi iyi olabilir galiba. Görüşürüz gençler.